Dur dur zaten yanıyor. Bu beni sikebilir. <laughs> Harbi diyorum, bu beni sikebilir.
Ne oldu lan? Ah.
<laughs>
Ah.
Oh. Of.
Oğlum bu beni sikebilir değil diyorsun amına koyayım. Siktin ya beni ya. Öldürdün ya beni amına koyayım. <laughs>
İçinden ne duman çıktı ya. Sen çek oğlum.
Dur şunu bir al, şeyi al.
Ya ne alam? <laughs> Alacağım aldım ipneye bak. Çek çek. Çakmadan çek, çakmadan.
Yanmıyor ki oğlum. Nasıl çakma çekeyim?
Yeter yeter. Yeter yeter, öldürme hepsini. Nasıl? Yakıyor mu ağzını? Tamam, zorlama zorlama zorlama. Ama kafası güzel ha. <laughs> Takmadığım halde.
<laughs> Artık amına koyayım sen düşün. Aga demek taksak harbi atlarmışsın.
Yok aga.
<laughs>
Aga yok. Yok, ben daha içmem. Beni siker abi, ben biliyorum ya.
Ben sana bir sandalye açayım buraya fokur diye fokur diye. <laughs>
Denemeyin. <laughs> Evde denemeyin. Evde denemeyin abi. Aga bu canlı canlı içilir mi, Allah belanı versin ya. <laughs> Bu fikri sen verdin ya.